Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bugün inşallah Fatiha suresine başlayacağız. Allah Rabbimizi tanıyor muyuz biz? Çünkü bunun üzerinde niçin duracağız? Hanımefendiler şunun için duracağız. Biz Rabbimizi ne kadar iyi tanırsak ona kulluğa daha çok dikkat ederiz. Hani Allah'tan en fazla alimler korkar meselesi var ya. Yani oradaki espri ne? Alim, ilim sahipleri Allah'ı iyi tanıdığı için ona karşı çok daha dikkat eder manası çıkıyor. Siz bakmayın. Anadolu'da bilirsiniz at nalı koyarlardı kapıların girişine veya nazar boncuğu takarlar, gök boncuğu. Oradaki espri de şu, yani ilk bakış, bakış yoğunlaşmasın da dağılsın da çocuk nazar olmasın diye. Cemaata gidiyor. Eyvallah, yani cemaatler, vakıflar, dernekler bir boşluğu dolduruyor. Güzel. Ama oraya gittikten sonra oradaki hocasının sözünü hadisten daha fazla önde tutar hale geliyor. Burada sıkıntı oluyor işte. Evet. Yani Peygamberimiz Fatiha'yı namazın olmazsa olmazı diye nitelendirmişlerdir. Fatiha'sız e, namaz olmaz buyurmaktadır. O da e, Müslim'de, Ebu Davud'da, Buhari'de geçen bir hadis-i şerif. Fatiha surelerin arasını ayırdığı için kullanılıyor demişler. Bazı alimler de Bismillahirrahmanirrahim'le başladığı için Fatiha, Fatiha'nın ayetidir demişler. Tamam mı? Bir işe başlarken niyetin önemi neyse Besmele'nin önemi de odur. Besmele hayatı şuurlu yaşamanın ve Allah adına farkındalığın Kur'an'ı ifadesidir. Yani Kur'an, kuşlar, yılanlar, çayanlar hepsi Rahman sıfatının tecellisi olarak rızıklanıyorlar. Bu dünyanın nimetlerini istifade ediyorlar. Rahman sıfatının tecellisi olarak. Hiç ayrım yok. Herkese Allah veriyor. Mesela bu kullarım isyan ediyor. Ben güneşin, güneşin ısısını, ışığını vermeyeyim demiyor. Güneşin ısısından, ışığından herkes faydalanıyor. Allah veya varlığı yaratmaya hükmettiğinde, yani varlığı yaratacağım dediğinde kendi katında bir kural ve ilke koydu. Kendi kendine. Haşa Allah ilke koyar mı? Ama kendi kendine mesaj olsun diye kullarına. Neydi o ilke? O prensip, o kural? Şüphe yok ki rahmetim gazabımı geçmiştir. Rahmet. Ödülü hak edenler Rahim'in rahmetinden fazladan pay alırlar. Rahmetin rahmetine nail olmak için ödülü hak etmek şart değildir. Yani Rahman sıfatının tecellisi olarak bir şeyler elde etmek için bir şeyler yapmak şart değildir. Allah Rahman sıfatının tecellisi olarak herkese veriyor. Ama Allah rahmeti yüz birim kılmıştır.
doksan dokuz birimini kendi katında tutmuş, bir birimini yeryüzüne indirmiştir. Mahlukatın birbirine gösterdiği merhamet bu bir birim sayesindedir. Yani bir peki, teşekkür ediyorum. Dikkatli dinlediğiniz için. İnşallah bir dahaki hafta buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.